Ayazağa mezarlığındayız. Burada da rahmetli teyzem Türkan Gümüşkaya'yı ziyaret ediyoruz. Annemler, teyzemler, babam, kardeşim. Evet, karşı taraf Maslak. Huzur içinde yatıyorlar. Mezarlıklar Müdürlüğü çalışmaları başlamış. Arkada sesleri duyuyorsunuz. Otlar biçiliyor. Bayrama iki gün var ama yine bir hareketlilik var Arife gününden önce. Şu karşıda bir bayrak var. Görüldüğü üzere Beşiktaş bayrağı. Aynı şekilde burada da bir Trabzon bayrağı var. Şu Türk bayrağının hemen altında tuttukları takımların flamaları konmuş. Allah hepsinin mekanlarını cennet eylesin. Ziyaretçilerini eksik etmesin.